Ben muhalefet cenahından, özellikle CHP cenahından bakınca ben şunu görüyorum. 7 gün boyunca Özgür Özel'in bence yıldızı parladı. İmamoğlu'nun yıldızı sönüverdi. Özgür Özel kendi tam bir militan, tamam mı? Kalabalıkları coşturan, kendine göre kışkırtan, aynı zamanda kışkırtma da çok yaptı. Ve Özgür Özel İmamoğlu'nun gölgesinden kurtuldu. Lider olmaya doğru ilerliyor bakınız. Özgür Özel partisinde lider olmaya doğru ilerliyor.
Katılıyorum.
Kendi parti tabanında o gençleri zıplatması, hoplatması öyle kimse başkasının şeyiyle, komutuyla zıplayıp hoplamaz.
Katılıyorum.
Yani demek ki Özgür Özel <coughs> ideolojik olarak da tabanıyla aynı şeyde olduğu için İmamoğlu öyle değildi. İmamoğlu'nun jargonu farklıydı. Şimdi parti açısından bence Özgür Özel'in eli güçleniyor sürekli. Ve Özgür Özel genel başkanlıktan liderliğe doğru adım adım yürüyor.
Tam ben de aynı şeyi yazdım.
Şeyi <laughs> okumadım bugün sizi de.
Yok, bugün değil.
Yıldızı parlıyor Özgür Bey'in. Şimdi CHP açısından bu böyle. Fakat toplum açısından baktığınız zaman CHP kendi içine kapanıyor. Nasıl kapanıyor? Başta mesela boykot çağrısı. Ya ana muhalefet partisinin lideri ticari müesseselere
Onu da konuşalım. Onu ayrıca konuşalım.
boykot şey yapar mı? Bunun ben siyaseten şeyini söylüyorum. Siyaset nedir? Ya senin zaten tabanın belli, %25, 20, 25, en fazla 30 aldı Muharrem İnce kendi şeyinde. Şimdi başkalarından oy alacaksın ki iktidara yürüyebilesin. Ya oy alabilmek için de onları itmek yerine onları kucaklayacak söylem içinde olman gerekir. Saydığı o mesela ticarethanelerin çoğu bir de öyle bir acemilik yaptılar ki kendi önündeki listeyi okudu, aşağıdan gençler bağırdı filan filan, adını söylemeyelim.
Evet, onları da okudu. Söylemeyeyim, sonra bir şey bir şekilde aman filan deyince geri adım attı.
<laughs> Evet. Bak
Sonra bir daha aynı ismi söyledi. <laughs>
arkadaşlar, bak arkadaşlar şunu söylüyor. Onu da ilan etti. Ama bakın bu yerli milli şirketleri siz orada bütün televizyonların yayınlandığı şeyde attığınız zaman bu o tarafı, yani karşı tarafı konsolide eder, sizi kendi partinizin içine hapseder. O yüzden dışarıdan, yani <laughs> şeyden bakıldığında tamam, parti içinde tabanını konsolide etti, yıldızı parlıyor Özgür Özel'in, ama dışarıdan sempatizan kazanma şeyi bence tam tersine döndü. Espresso mudur o şey, şirket rekorunu kırmış dün yani. <laughs> Bilmem.
Bir sürü video da çekti gençler.
Evet. Şimdi iki tane ayrı örnek vereyim.
İsim vermek yani şey mi bilmiyorum.
Yeni Kapı'da Yeni Kapı'da çok isim verdi de ya televizyonlara mesela.
Birçok isim verdi. Turizm şirketi isimleri, televizyonların karnelerini açıkladı.
Yani şimdi bakın şu Lider TV bile CHP'yi destekleyen kanallardan daha demokrat davranıyor.
Lider TV bence çok yani objektif bir şekilde, bakın biz burada farklı görüşlerden bir masada oturuyoruz.
Her düşünceden insan, tabii her düşünceden insan bu. Peki siz CHP'yi destekleyen kanallara Muhalif birisini yahut desteklemeyen birisinin çağrıldığını gördünüz mü? Yani kendi ayıbını görmeyip bütün televizyon kanallarına bizi vermiyorlar, bizi aldı mı? Halbuki yani o kanallarda, dün yine bir kanalda CHP'nin bir milletvekili konuşuyor. Adını vermeyeyim kanalın. Sunucu da diyor ki ya bak sizi işte konuşturuyoruz diyor. Yani biz size yer veriyoruz. Ama Özgür Bey orada çıktı. Televizyonlara, medyaya şey koyuyor. Bakın bu.
O şeye kızdı. O hem Saraçhane'yi göstermiyor hem grup konuşmalarını göstermiyor bu olaylardan sonra toplantı konuşmaları.
O bu işte ya kızabilirsin ama boykotu çağırmak o kurumları ve o kurumları seyreden yahut da destekleyenleri de karşına almak demek.